Okey, 1, 2, 3 kayıt. Yani kahvaltı bu değil. Şimdi omlet yapacak. Yok yani çok sinir oldum. Ya kahvaltı yapar insan değil mi? Omlet diye getirdiği bu. Omlet böyle bir şey değil. Burada bu arada Rusya ile ilgili bir sürü küfür var duvarlarda. Yani aynı küfür. <laughs> Bir şey Russia diye. Bilemiyorum, Açlık diye bir kitabı var. İnanılmaz güzel bir kitap. Ben çok etkilenmiştim. Burada kalmış adam. Çok garip geldi. Gelin yanında beyaz giymiş mesela ve beyaz beyaz falan. Burası pazar gibi bir yer. Antika pazarı. Her yerde nargile var. Nargileyi nereden öğrendi bunlar? Kim gösterdi bunlara? Şey diyorlar Türk olduğumuzu görünce nargile var. So what? Alkışlasanıza çocuğu. Kimse alkışlamıyor, görüyor musun?
İki kelime var en çok duyduğum senden hatırladığım şu an. Bir bunu biliyor musun? Bir de çekmemişim.
Bye. Aslında bugün son gün, bye değil.
Evet, yine gezeceğiz.
Evet.
Sabah bineceğiz uçağa.
Doğru. Daha çok saatimiz var.
Evet.
Ben sesim duyuluyor mudur ki? Arkadaşlar biz kahvaltıyı zaten otelde yapacağız diye kahvaltı üzerine çok düşünmedik. Nerede yeriz falan diye araştırmadık. Yani hani mekan bulmadık. Siz bulun. Ne olur ne olmaz. Sabahtandır kahvaltı yapabileceğimiz bir yer arıyoruz ve pork da yemediğimiz için sandviç bulmak işkence gibi. Ya yok, kahvaltı kültürleri yok. Kahvaltıda hiçbir şey yok. Bir yer bulduk sandviç alabileceğimiz, onun içinde de pork var. Buradaki de şey övüyor. Sandviç yapacak da diyor. 3 tür peynir var içinde falan. Yani kahvaltı bu değil. Şimdi omlet yapacak. Yok yani çok sinir oldum. Ya kahvaltı yapar insan değil mi? Omlet diye getirdiği bu. Omlet böyle bir şey değil. Thank you.
One cappuccino, one latte.
Okay, thank you.
Sen cappuccino mu?
No, latte istedim.
Ben de latte.
Allah'ın belası. Hangisi cappuccino, ben içerim.
Bilmiyorum, boş ver.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar ne ya Allah'ım, bunlar hiçbir şey anlamıyor bir de. Anlamıyorlar. <laughs> Kahveyi de yanlış getirmişler. Yok dursun öyle. Bir şey düşünmüyorsa. Bakayım nasıl yapmışlar bir. Yumurta zaten hani. Normal ekmek yok. Çorba gelir, ekmek yok. Yumurta gelir, ekmek yok. Nasıl yaşıyorsunuz burada merak ediyorum.
Okey, 1, 2, 3, kayıt. Her bir sokağı o kadar güzel ki. Mesela şu görüntü çok güzel. Ben böyle bir yerde yaşamak istemezdim ama yıkılmayacaksa evleri hep böyle sanki yıkılacak gibi bu arada. Ama güzel. Böyle mesela. Balkonları çok tatlı. Şuna bakın mesela. Burada bu arada Rusya ile ilgili bir sürü küfür var duvarlarda. Yani aynı küfür. <laughs> Bir şey Russia diye. Hiç sevmiyorlar demek ki. Herhalde Sovyetlerden gelen bir şey. Her yerde var. Yerde var. Duvarlarda var. Anladınız bence ne demek istediğimi, ne yazıyor. Burada da herhalde böyle bir nefret bir şey var. Hala. Bakın şuralar çok güzel. Hep sokaklar böyle. Buradan geçerken şunu gördüm. Dedim ki ne yazıyor burada? Önemli bir şeye benziyor. Bu yazar Knut Hamsun diye hatırlıyorum ama konuşunu tam hatırlamıyorum. Açlık diye bir kitabı var. İnanılmaz güzel bir kitap. Ben çok etkilenmiştim. Açlığı çok iyi anlıyorsunuz. Daha önce buranın adı, burası otelmiş. Hotel London diye geçiyor. Burada kalmış adam ama şu an galiba noter. Şöyle. Ay çok hoşuma gitti buna denk gelmek. 10 kere falan çekesim geldi şu an. Burada kalmış. Çok kötüydü kitap. Okuyun yani, güzeldi. Şöyle. Burası pazar gibi bir yer. Antika pazarı. 50, 5, 0.
5, 1, 5.
1, 5. Bunları aldım ben. Çok güzel duruyorlar.
İki tarafında var bu arada. Şurası ve şurası. Her şey var. Ne anıtıydı unuttum bile.
9 Nisan 1900.
Ah, 9 Nisan 1989. Ne anıtıydı ya. Allah'ım.
Bağımsızlık anıtı diye geçiyormuş.
Çekmiyormuşum. Bu Dry Bridge Market'ın oradaki bir park. Bu da 9 Nisan 1989 anıtıymış.
Ana dil anıtıymış.
Rustaveli Caddesi'nde gösteri yapılmış. Sovyet ordusu müdahale etmiş. 21 kişi vefat etmiş. Şu bebelerin, çocukların seslerinden inşallah duyulmuştur sesim. Burada park.
Bu arada şeymiş, ana dil anıtı olarak geçiyormuş. Zaten ana dil bahçesiymiş burası.
Öyle mi? Burası Anadil Bahçesiymiş.
Native,
Heykel de Anadil Anıtı diye geçiyormuş. İşte yine şeyler, mücadele anıtları falan.
Native Language Movement. Aynen.
Herkes kendi hakkının peşinde. Şimdi burada bizim ilgimizi çeken bir şey oldu. Yani ne kadar doğru bilmiyoruz. Varsa yanlışımız düzeltin. Düğün çok denk geldik ve düğünlerde beyaz giymişler gelenler.
Yani evet.
Yani şu anda da bir düğün var burada ya, bir gelin var ve beyaz elbise giyen.
Gelin yanında beyaz elbiseli aynen. Bir kadın var.
Gelin yanında beyaz elbise, bayağı beyaz. Bayağı beyaz yani hani okey mi bunların için yoksa hani herhalde okey.
Okey herhalde. <laughs> Birkaç tane gördük çünkü böyle düğün. Ve hepsinde de beyaz elbiseli birisi var mutlaka.
Evet mutlaka var ve beyaz beyaz yani su yeşilim falan da değil, beyaz beyaz. Bizde hoş bir şey değil ya bu hani. Ya giyme beyaz zaten, o bir tek gelinin rengi o gün. Çok garip geldi. Gelin yanında beyaz giymiş mesela ve beyaz beyaz falan. Ve burada çok düğüne denk geldik. Hepsinde öyle. Evet. <laughs> Gelenlere, gidenlere, gönülden sevenlere. Şarkının devamı tamamı nasıl? Biliyor musun sen bu şarkıyı?
Ben de bilmiyorum.
Gelenlere, gidenlere, gönülden sevenlere.
Böyle bir şarkı hiç,
Sezen Aksu'nun şarkısı bu.
hiç dinlemedim sanırım.
Ay. Böyle yatıyorum şu an bu arada.
Bak öyle. Aynen.
Yani sen 11.30 gibi gelir.
Tam arkada da katedral var. Çok güzel gözüküyor. Çok, evet, çok güzel. Şurada katedrali görüyorsunuz. Şurada pazar var. Pazar şurada. Gelenlere, gidenlere, gönülden sevenlere. <gasps> Çok güzel. Caddeler falan çok güzel. Binalar da bir tane kinkalileri var. Her yerde kinkali. Zengin mutfak. Kinkali de kinkali. İnşallah kimse anlamıyordur. <laughs> Yani bilmiyorum, bize uygun değil. Tabii ki de lezzetli olabilir ama biz sevmedik çünkü biz lezzetin diyarından geliyoruz. Kolay değil beğenmek. Kız burası çok değişik bir yermiş. Sokağı şöyle göstereyim de. Şöyle full restoranlar var. Hepsi ayrı bir diyar. Hepsi ayrı bir stil. Bir şey söyleyeyim mi? Her kafenin tarzı çok güzel. Önündeki dizayn hepsi kendi tasarımları. Yani hepsinin kendi stili. Hepsi rengarenk, hepsi başka bir tarz. Her yerde nargile var. Nargileyi nereden öğrendi bunlar? Kim gösterdi bunlara? Ve şey diyorlar Türk olduğumuzu görünce nargile var. So what? Bakın böyle nargile var hep. Şöyle. Burayı gösterdim mi bilmiyorum ama çok güzel. Yani ilk gün görmüştük. Ama göstermemiş olabilirim. Gün batımında falan çok güzel duruyor. Hangi square'e gidiyorduk? Marjinis ne? Oraya giden yolda. <laughs>
Hemen bakayım.
Marjini bir şeyler. Bakın her yerde kamera var. Bir, iki. Şuradakini görüyorsunuz inşallah. İnşallah çizerim bunu size. Şurada da var.
Şurada da var ve şurada. Yani şöyle kamera parkı zaten. Şu parlamento binası. Merve, parlamento binası mıydı? Evet. Şurada toplanıyorlar genelde protesto için. Dün şurada belgesel mi film gibi bir şey izliyorlardı. Biz bunu sosyal medyadan bulduk burayı. Çok tatlı bir yer. Özgürlük Meydanı, oradan gelebilirsiniz. Bakın bizim geldiğimiz kafe burası. Gelin, çok güzel yerler ve şuralar da var. Biz şuraya geldik. Şöyle çok tatlı iç içe mekanlar hep. Ve zaten burada şey yazmış. 130 yıllık eski kapı. Çok güzel bir yer ya. Dışarı çıkayım da göstereyim size. <laughs> Bakın şurası. Aa, nasıl yapacağım şunu? Şöyle bir yer. Karanlık ama şöyle içeriğini nasıl göstereceğim? Şeyda kamerayı öğreniyor.
Çok uykum geldi.
Sırf buraya oturduk diye Merve diyor ki sokakta mı kaldık?
Sokaktayız bu arada arkadaşlar.
Ya.
Kalacak yerimiz yok.
Evet, sırf burada oturduk diye Merve sokakta kaldık falan diyor. Yürüyoruz şey diyor, sokakta kaldık. <laughs> Çok güzel söylüyor.
Allah'tan polis amcalar da var da etrafımızda.
Evet, tam karşımızda bir sürü polis var. Çekemiyorum şimdi, bizi içeri alırlar.
Son gece içeriye falan girmeyelim.
Teşekkür ederim Allah'ım. <laughs> Teşekkür ederim. Ay çok saçma bir an şu an. Şurada özgürlük heykelinin yansıması var. Alkışlasanıza çocuğu. Kimse alkışlamıyor, görüyor musun? Aa, şoke. Alkışlamıyorlar. Benim de elim dolu şu an. Yoksa bir akım başlatırdım. Ben gidip şey teklif ettim Merve'ye. Gidip dedim ki şey söyleyeceğim, şarkı söyleyeyim, mikrofon boştaydı, şey diyecektim. Emine <laughs> dolan gel ya da Kürtçe söyleyeyim dedim. Aklı gideceğine esmer han diye.
Yani ben kalk söyle dedim ama kalkmadı.
İnsanlar buna hazır değil dedi. Şimdi çok güzel olduğu için şoke olurlar diye. Saat kaç Merve şu an? Saat gece 2.
Bağlantısı yok diyor.
İşte o güzel gezmelerin şey arka planı bu arkadaşlar. Gece 2 şu an şey bekliyoruz. Bolt bekliyoruz.
Bolt dönüyor galiba. <laughs> En çok kelime bunu biliyor musun? Bir de çekmemişim.
<laughs> Ne de?
Bak yani gerçekten iki kelime var. En çok duyduğum senden hatırladığım şu an. Bir bunu biliyor musun? Bir de çekmemişim. <laughs> Gerçekten inanılmaz.
Çekmemişim yine ya.
Rezillik.
Hadi. Şu bir.
Çekiyor musun?
Evet, 1, 2, 3. Ben daha kapkara elleri.